Size küçük bir gezgin tavsiyesi vermek istiyorum. Şu an Darüsselam'dan Zanzibar'a gidiyorum. Feri, feribot ile gidiyorum. Ve bir saat boyunca kavga ettik. Benim bagajım, benim bavulum büyük diye e, bagaja koymak istediler. Ben de dedim ki, bak dedim, bagaja koymak istiyorsun ama dedim kaybolsa, kırılsa dedim bunun sorumluluğunu alıyor musun? Bana yazılı bir belge getir o zaman diyorum. Yok diyor işte bir belgemiz yok ama diyor işte e, şey değil, güvenlidir, çok güvenlidir, şöyledir, böyledir. Ya kusura bakma dedim, kırık ayağımla çıkıp da ben bu saatten sonra bavul arayamam ya da ben manzara izlemek yerine aa işte benim bavuluma bir şey mi oldu, bir şey olsa ne yapabileceğim, İşte kırılsa nereden satın alabileceğim diye mi düşüneceğim? O yüzden böyle yerlerde dişinizi göstermekten asla korkmayın. Bak bir saat sonunda bavulum yanımda. Unutmayın, prosedürler sadece yazılı olduğunda geçerlidir. Öptüm. Goodbye.